Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize 5 hadisinde 5 tane misal vererek mümin olma çabasında olanlara müminleri nasıl tarif ediyor? Birinci hadisten başlayalım. Diyor ki müminin misali hurma ağacı gibidir. Meyvesi tatlıdır, daima yenir, istifade edilir, yaprağı da hiç dökülmez. Kökü olduğu yerdedir, yerinde sağlamdır ve elleri semaya açıktır. Dalları semaya uzanmaktadır. İkinci hadisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mümini bal arısına benzetiyor. Hep temiz ve güzel şeyler yer, hep temiz ve güzel şeyler üretir. Helal yer, helal üretir. İşi de ticareti de hep helalledir. Her yere konar ama hiçbir yeri bozmaz, kirletmez, hiçbir yeri kırmaz, dağıtmaz. Üçüncüsü müminin hali koku satan attarın hali gibidir. Hani koku satanın dükkanına girsen veya yanına girsen sana da o güzel kokulardan sinmeye başlar değil mi? Dördüncüsü diyor ki müminin hali altın gibidir. Üzerine ne kadar toz toprak da bulaşsa değerinden bir şey kaybetmez. Hiçbir zaman aslı bozulmaz, hiçbir zaman aslı değişmez. Ve beşincisinde diyor ki müminin hali taze ekin gibidir. Rüzgar onu nereye savurursa savursun, sağa sola da savursa o daima özünü bozmaz, yerini muhafaza eder. Rabbim bizi bu vasıflara haiz ve layık müminlerden eylesin.